Merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Son birkaç videomda gerek Hazreti Osman gerekse onun idaresiyle ilgili bazı hususlara değindim ve daha çok da ya hasır altı edilmiş veya dillendirilmeyen kimi iddialara yer verdim. Bunları dikkatlerinize sundum. Tabii beğenenler olduğu gibi haklı olarak tepki gösterenler de oldu. Bu gayet normal. Ancak şunu baştan belirteyim ki dile getirilen tepkilerin hiçbir ilmi değeri yok, hiçbir ciddiyeti yok. Sadece karın gurultusu niteliğindeki böyle dedikodu veya zevzeklik türü iddialardan başka bir şey değil. Mesela bir kısmı sen de kim oluyorsun Hazreti Osman'a dil uzatıyorsun gibi söylemler dillendirmiş. Sanki ben Hazreti Osman'a dil uzatıyorum, onu tahfif ediyorum, yani küçük düşürmeye çalışıyorum gibi algılamışlar. Ne alakası var? Sadece bilimsel ciddiyet içerisinde alanımla ilgili tespitlerimi, bulgularımı veya bilgilerimi paylaşıyorum. Bunun neresi dil uzatma veya tahfif etme? Böyle bir şey olabilir mi? Üstelik de olabildiğince ölçülü dil kullanmaya çalışıyorum. Hatta kimisi de bana niçin Hazreti Osman'a Hazret diyorsun diye onlar da bana akıl vermeye çalışıyor. Onlara da bir çift sözüm olsun. Osman dediğiniz zaman sizin sınıf arkadaşınız Osman olur ama Hazreti Osman dediğiniz zaman kimden bahsettiğiniz bilinir. Mesela Osman dedim. Acaba genç Osman mı misal veya sınıf arkadaşın Osman mı? O nedenle de güya bunlar da bana akıl öğretiyorlar. Onlara da tepki gösteriyorum aynı zamanda. Dolayısıyla da böyle ön kabullerle, ön yargılarla veya sizin zihninizdeki kutsallaştırılmış bilgilerle beni dinleyecekseniz dinlemeyin, daha iyi olur. Kafa konforunuzu bozmayın, beni de uğraştırmayın. Mesela yorumlar arasında Osman ar ve haya abidesidir. Efendim o meleklerin bile haya ettiği Osman'dır. Sen nasıl olur da buna dil uzatırsın? Senin zannettiğin gibi o sıradan bir insan olsa peygamber hiç iki kızını ona verir mi gibi küstahça veya sakilce ifadeler. Bunlara fazla prim tanımadığımı zaten beni takip eden dostlarım biliyorlar. Ancak bu tepkiler benim böyle bir videoyu çekmeme vesile oldu. O yüzden de kendilerine müteşekkirim. Zira bu videoda Hazreti Osman'la ilgili kullanılan bu sıfatları irdeleyeceğim ve hangi saiklerle Hazreti Osman bu şekilde anılmıştır bunun detaylarını dikkatlerinize sunacağım. Zira mesela Zinnureyn'dir o, meleklerin haya ettiği Osman'dır ya da Osman ar, haya abidesidir. Gerçekten de böyle midir? Biraz bunları irdeleyeceğim ve bu sıfatlarla ilgili düşüncelerimi aktaracağım.
Diğer yandan efendim neden bunları dillendiriyorsun? Bunların kime ne faydası var? Ben tarihçiyim, işimi yapıyorum. Siz bir doktora niçin hasta muayene ediyorsunuz diyor musunuz? Aynı şey. Veya bir şoföre niçin sen araba sürüyorsun diyor musunuz? Yok. İlginizi çekmeyebilir, dinlemesiniz olur biter. Benim alanım belli, tarihçiyim, siyerciyim. Ben de İslam'ın erken dönemiyle ilgili bilgilerimi, bulgularımı ve düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Akademisyenin bir görevi aynı zamanda bilgisini, bulgusunu insanlarla paylaşmasıdır. Niçin kitap yazarsınız? Niçin ders verirsiniz? Bunun için. Dolayısıyla da akademisyen aynı zamanda bilgisini, bulgusunu toplumla paylaşır. Bilgilendirme gibi bir görevi vardır. Ben de bu görevimi yerine getiriyorum. İlgi göstermeyebilirsiniz. Gayet doğaldır. Takip etmesiniz olur biter. Tekrar hatırlatayım. Benim dile getirdiğim hususlar zaten kaynaklarda var olan bilgiler. Taberisi'nden alınız, Mesudisine kadar, Yakubisine kadar, efendim İbn Kesir'inden İbnül Esir'ine kadar ya da tabakatından ensap kitaplarına kadar, hatta hadis veya tefsir kitapları arasında bile benim dile getirdiğim hususların her birisinin serpiştirilerek yer aldığını zaten görürsünüz. Kimden neyi kaçırmaya çalışıyorsunuz? Efendim bunları dile getirerek niçin fitne sebebi olmaya gayret ediyorsunuz? Benim fitne için bunları dile getirdiğimi size kim söyledi? Sizin kafanız kuma gömülmüşse ben ne yapayım? Bunlar zaten kaynaklar da var. Bana tepki göstereceğinize kutsallaştırdığınız kaynaklara tepki gösterin ve onları sorgulayın önce. Niçin bu kaynaklara bunları almışlar? Demek ki o dönemde bir şeyler yaşanmış, insanların kulaklarına bir şeyler gelmiş ve o rivayet derlenme döneminde bunlar da derlenip yazıya geçirilmiş. İşte bize intikal eden bu haberler üzerinden biz de ne yapıyoruz? Tarihi, siyeri veya Müslümanların geçmişini öğrenmeye gayret ediyoruz. Size hep toz pembe tarih anlatmışlar diye herkes öyle olmak zorunda mı? Bunun ötesinde tarihin bir de öteki sayfası vardır. Ben de biraz bunlara değiniyorum. Zaten genel veya geleneksel bakış açısına göre tarih anlatan bol. Ben de meselenin bir de bu yönü vardır diyorum ve sizi biraz daha düşünmeye sevk ediyorum. Bakınız, İslam tarihi böyle bir serüvenden, böyle bir süreçten gelip bugüne kadar ulaşmış. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hep kitabın tek tarafını değil, öteki tarafının da okunması gerektiğini anlatmaya gayret ediyorum. Başka bir çabam da yoktur. Yani eğer niyet okuyucular benden bir açıklama bekliyorsalar söyleyeceklerim bunlar, benim işim bu. Yani siyerle ilgilendim. Dolayısıyla da İslam'ın erken dönemiyle ilgilendim. Bu dönemle ilgili bilgilerimi, bulgularımı, tespitlerimi veya fikirlerimi paylaşıyorum. Hepsi bundan ibarettir. Beğenmiyorsanız kapı açıktır ardına kadar. Sizi zorla kulağınızdan tutup da İsrafil Balcı'nın videolarını izleyeceksiniz diye kimse dayatmıyor herhalde, zor kullanmıyor. İzlemesiniz olur biter, bu kadar basit. Bir kere bu arkadaşların problemine bu şekilde yer verdikten sonra Şunu belirteyim ki Hazreti Osman'la ilgili haberler, iddialar veya diğer halifelerle ilgili haberlere bakarsanız ortada bir rekabet kültürünün olduğunu çok rahatlıkla görürsünüz. Veya bu rekabet kültürünü görmeden İslam tarihi olaylarını zaten anlayamazsınız. Bana gösterilen reaksiyonların önemli bir kısmı da zaten bu boşluktan doğuyor. İnsanlar bir iki kelime duyuyorlar, tarihin kendilerine anlatılanlardan ibaret olduğunu zannediyorlar. Oysa İslam'ın erken dönemiyle ilgili haberleri anlamak için az buçuk bir tarih bilgisi gerekir. Biraz Arap kültürünü, Arap sosyolojisini veya Arap örfünü bilmek gerekir. Bunları bilmeden tarih okumanın hiçbir anlamı yoktur. Nitekim de yaptığınız yorumlar havada kalır veya size sunulan tarihi doğru kabul edersiniz ve o yüzden de böyle içi boş reaksiyonlarda bulunursunuz. Halbuki tarih size öğretilenlerden ibaret değildir. Tarihin bir de öteki sayfası vardır, bilinmeyen tarafı vardır. Bize yansıtılanlar vardır, yansıtılmayanlar vardır. Yansıtılanlar arasında yanlı olanlar vardır. Tarihçi de bunun izini sürerek bilgisini, bulgusunu ve tespitlerini size aktarır. İslam'ın erken dönemiyle ilgili tarihi olayları anlamak için belli bir tarihi bilginin yanında aynı zamanda Müslümanlar arasında bir de rekabet kültürünün olduğunu unutmamalısınız. Nitekim de ilk Müslümanlarla daha sonradan Müslüman olanlar kendilerini birbirlerinden ayırmışlardır. Mesela ilk Müslümanlar daha sonradan Müslüman olanları kendilerine denk saymamışlardır. Bununla ilgili çok somut örnekler var ama konu bu olmadığı için meselenin bu tarafına değinmeyeceğim ve muhacirler her zaman kendilerini üstün gördükleri için idareyi de ele almışlardır. Hatta İslam'daki öncelik meselesi oldukça da önemlidir ki buna Kadimul İslam denir. Zaman zaman ben vurgularım. Nitekim de hadis eserleri arasındaki Fedailül Babları veya Kitabul Fedail Babları aslında bu Kadimul İslam'la alakalı iddialardan müteşekkildir ve sahabe biyografileri veya sahabelerle ilgili haberler bu şekilde kategorik bir ayrıma tabi tutulmuştur. O yüzden de İslam'da önceliği olmak ilk Müslümanlar arasında son derece önemlidir. Nitekim de Hazreti Ömer şura üyelerini seçerken ilk Müslümanları tercih etmiştir. O nedenle de hicretten sonra Müslüman olan Medinelileri veya Ensar'ı bu işe dahil etmemiştir. Dolayısıyla da böyle bir rekabet kültürünün olduğunu biliniz. Malumunuz Hazreti Peygamber'in vefatından sonra bu İslam'daki öncelik iddiası üzerinden Hazreti Ebubekir halife oldu. Peşinden Hazreti Ömer'i Ebubekir tayin etti ve Ömer'e biat edildi. Dolayısıyla da seçimle iş başına gelmiş diyoruz. Sonra Ömer az önce söylediğim saikle 6 kişilik bir şura oluşturdu ve bu şuradan da Hazreti Osman'la Hazreti Ali çıktı. Ama iyi ama kötü, neticede bunlar çıktılar.
Fakat Hazreti Osman'la birlikte toplumda bir ayrışma başladı ve Hazreti Ali taraftarları daha sonradan bu gruptan ayrılacaklar veya onlar ya da muhalif olanlar kendilerini Hazreti Ali üzerinden yeniden tanımlayacaklardır ki bunlar daha çok da Mevali kökenli Müslümanlardır. Ki bunlar aynı zamanda Irak bölgesinde meskun olan insanlar Şam'a muhaliftirler. Dolayısıyla da ilk başta Şam ve Irak muhalefeti olarak başlayan bu muhalefet müteakiben Sünni Şii muhalefetine dönüşecektir ve Şiiler Hazreti Ali ile ilgili düşüncelerini bütünüyle inanç doktrinine dönüştürmüşlerdir ki tepeden tırnağa da yanlıştır. Onu da belirteyim bu arada. İşte Şia'nın Hazreti Ali'yi öne çekmesi ve ilk üç halife ile ilgili ileri geri konuşmaları üzerine de Müslümanlar ilk üç halifeyi de koruma gereksinimi duymuşlar ve onları koruyacak nitelikte bir takım iddialar ortaya atmışlardır. İşte halifelerle ilgili bu yıldızlaştırma savaşı böyle başlamıştır. Yani Şia'nın Hazreti Ali'yi öne çıkarması, ilk üç halifeyi de yerin dibine batırması, dahası onları din dışına itmeleri nedeniyle veya bu iddiaları nedeniyle ilk üç halifenin değerini Hazreti Ali'nin değerine eşitleme gibi bir anlayış güdülmüştür. Bir kere bunun tespit edilmesi gerekiyordu. Bununla ilgili çeşitli iddialar vardı. Bir önceki videomda söylemiştim. Mesela Hazreti Peygamber'in Ebu Musa el-Eş'ari üzerinden ilk üç halifeyi cennetle müjdelemesi ve üçüncü halife olacak Hazreti Osman'a Allah sana bir gömlek giydirecek, sakın ha o gömleği çıkarma rivayetinde olduğu gibi. Bakınız burada ilk üç halife var, Hazreti Ali yok. Neden? Çünkü Şii iddialara göre Ali burada, ilk üç halife ise bunların değeri aşağıda. Şimdi bunların level'ını yükseltip de dengeleme sağlayacaksınız. Bunun yanında mesela bir başka iddia vardır. Efendim bir gün Hazreti Peygamber Ebu Kubeys Dağı'ndaymış. Bu dağ bazen Uhud Dağı olur. Farklı farklı isimlerle anılır. Yanında da kimler varmış? Dikkat edin şimdi bakınız. Ebu Bekir var, Ömer var, Osman var, Ali'yi pas geçiyoruz. Sa'd bin Ebi Vakkas var, Talha var, Zübeyir var. Bu gibi insanlar var yanında. Ve dağ bir anda deprem olmuş, sarsılıyor. Peygamberimiz de dağa bir kızıyor, dağı bir paylıyor, bir azarlıyor. Susar mısın, durur musun? Bak üzerinde Allah'ın bu kadar değerli, samimi kulları var. Sen nasıl olur da onlara saygısızlık edersin diye dağı bir güzel paylıyor ve dağda süklüm büklüm oluyor, susuyor. Nitekim de bu haberlerden mütevellit olarak bir hokkabazın videosunu <laughs> attılar bana geçen gün.
Hazreti Ömer de <laughs> güya değnekle yere vurmuş, depremi durdurmuş. Aman Allah'ım, gerçekten de içler acısı bir durum ve bu çağda bu cehalet. Bu söylediğim de hadis kayıtları arasında yer alan bilgidir. O yüzden de kimileri depremi değnekle durduruyor, kimisi doğuya gönderiyor. Böyle bir iddiadan mütevellit. Bakınız, bu rivayetteki isimler arasında Hazreti Ali yoktur. Hazreti Ali neden yoktur bu karede? Çünkü bu iddia Şia'nın dile getirilen insanlarla ilgili tahkir edici, ilzam edici rivayetlerine karşı dile getirilen bir iddiadır ve bütünüyle onların seviyesini yükseltmeye yönelik bir izlenim oluşturmaktan başka bir gaye gütmemektedir veya güdülmemektedir. O yüzden de bunlar dile getirilmiştir. Fakat siz şimdi rivayetin hangi saikle veya hangi gaye ile üretildiğini bilmezseniz bunları anlamanız zor olur. O yüzden de o karede Hazreti Ali yer almayacaktır. Zira Ali'nin seviyesi zaten olabildiğince yüksektedir. Şimdi siz rivayetlerle destekleyeceksiniz ve düzleyeceksiniz. Böylece ilk dört halife ile ilgili muazzam bir yıldızlaştırma savaşıdır. Almış başını gider. Mesela Tebuk Seferi ile ilgili haberler arasında ne anlatılır? Efendim, Hazreti Ömer malının yarısını getirmiş ama geldiği zaman bir de görüyor ki Hazreti Ebu Bekir daha önce gelmiş. Soruyor, sen ne kadarını getirdin? O da diyor ki ben malımın tamamını getirdim. Peygamber soruyor, geride ne bıraktın? Allah ve Resulünü bıraktım diyor ya. Halbuki ayette de ifade ediliyordur. Muhammed Suresinin 36-37'lere bakınız, orada görürsünüz. Allah sizden malınızın tamamını istemiyor. İstese de zaten vermezsiniz diyor. Ve Hazreti Peygamber de 3'te 1'den fazlasını almıyor. Peki Osman Tebuk seferiyle ilgili haberler arasına bakınız. Hazreti Osman zaten açık çek, yani bütün Tebuk ordusunu sanki o bakmış gibi anlatılır. Bu iddialar arasında bakınız yine Hazreti Ali yoktur. Neden? Bakınız bunlar o kadar büyük hizmetler yapmış ki siz nasıl olur da bu insanları ilzam edersiniz gibi bir saikle üretilen ve daha sonra kaynaklara giren iddialardan başka bir şey değildir. Dolayısıyla da Hazreti Osman'la ilgili dile getirilenler ise daha farklıdır. Onun için de Hazreti Osman'a Zinnureyn denmiştir. Yani dokunmayın ona. Bak bu o kadar önemli bir insandır ki peygamberin iki kızıyla evlenmiştir. Niçin mesela Hazreti Ali Zinnur değil? Bir bunu düşünün. O da peygamberin bir kızıyla evlenmiştir. Veya Ebul As, peygamberimizin ilk damadı. Niçin Ebul As Zinnur değil de Hazreti Osman Zinnureyn'dir? İşte Hazreti Osman'ın idaresine yönelik veya şahsına yönelik eleştiriler olunca bu eleştirileri baskılamak veya perdelemek için o Zinnureyn'dir, ona dokunmayın anlamında bir mesaj verilmek istenmiştir.
Diğer yandan Hazreti Osman haya abidesi olarak gösterilir. Dikkat ederseniz mesela ilk halife Hazreti Ebu Bekir'e Sıddık derler. Neden? Güya ilk o Hazreti Peygamber'e inanmış. Halbuki alakası yok. Ebu Bekir daha sonradan inanmıştır. Ebu Bekir'den önce Resulullah'ın evinde olan Zeyd vardı ve 30 yaşlarındadır Peygamberimiz 40 yaşında olduğu zaman. Ebu Bekir'den önce Zeyd inanmıştır. Ama rekabet kültürü nasıl şekillendirecektir olayı? Ebu Bekir'i yok sayamıyorlar. Bu sefer ne olacaktır? Hazreti Ali de var ama çocuk. O zaman bir orta yol buluyorlar. İlk erkek Müslüman Ebu Bekir, ilk çocuk Müslüman Hazreti Ali, ilk kadın Müslüman da Hazreti Hatice. Halbuki ilk Müslüman Hazreti Hatice'dir. Fakat Şii-Sünni rekabetinde bakınız Ebu Bekir ile Ali arasındaki rekabet böylece tatlı bir çözümle halledilmiştir. Ama Zeyd köle kökenli olduğu için o karede yoktur. Halbuki Hatice ile birlikte ilk inanan Zeyd'dir. Niçin ilk Müslüman değildir Zeyd? Çünkü köle kökenlidir de o yüzden. Çünkü rivayetler Sünni ve Şii geleneğin iddialarına göre şekillendiriliyordur da o yüzden. Mesela Hazreti Ebu Bekir peygamberimizle hicret yolculuğuna çıkmış. Tabi muazzam bir paye. Şiiler boş durur mu? Efendim Hazreti Ali ile gidecekti ama Ali'yi yatağına yatırmıştı. Benim bildiğim peygamberimiz Sevde ile evlidir. O yatakta Sevde yatıyordur. Peygamberimizin yatağında Sevde yatmıyor, Ali yatıyorsa Sevde nerede yatıyordu? Bu soruyu sorun. Niçin bu iddia dillendiriliyor? Bakınız peygamberimizi öldürmeye geleceklermiş. Efendim Hazreti Ali o kadar fedakar ki peygamberimizin yatağına yatmış ve kobay olarak, kurban olarak peygamberimiz de onu yatağına yatırmış. Hiç peygamber bir çocuğun öldürülmesi için böyle bir şey yapar mı? Bunu sorgulayamazsınız işte. Neden? Çünkü bugüne kadar size Peygamberimiz Ali'yi yatağına yatırmışmış, ondan sonra evden çıkmışmış. Baştan aşağı düzmece iddiadan başka bir şey değildir. İşte mesela bu anlamda Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tır. İkinci halife Hazreti Ömer Faruk'tur. Yani hakkı batıldan ayıran anlamında kullanılmıştır ve Ömer'in adaletine vurgu yapılmıştır. Ama o Ömer bakınız Ensardan hiç kimseyi o şuraya koymayacaktır. Bir de böyle bakınız. Hep adaletinden bahsediyoruz ama şuradaki tutumuna bakarsanız Ensar'ı devre dışı bırakıyordur. Diğer yandan Hazreti Ali o zaten kerramallahu veçhedir. Allah onun yüzünü kerim kılmıştır. O zaten Allah tarafından tayin edilmiştir. Zaten Ali'nin seviyesine ilk üç halifenin erişmesi mümkün değildir. O yüzden de ilk üç halifeyi adeta yıldızlaştırma yarışına girmişlerdi. Fakat bu arada Hazreti Osman'a sıfat bulacaksınız. Sıfat yok. Çünkü yönetim çok kötü.
Ve birçok sıkıntı vardı. Kadrolaşma var, rüşvet var, adam kayırma var, kamu mallarını yandaşlara, candaşlara hibe etme var, baskı var, zulüm var. Efendim ne bileyim insanları sürgüne gönderme var, muhalifleri dövüp komaya sokma var. Nereden tutarsanız sapır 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 idare dökülüyor. Bu durumda Hazreti Osman'ı kurtarmak için ne dile getirilmiştir? Efendim, Hazreti Osman'a dokunmayın. O meleklerin bile haya ettiği Osman'dır. Ar ve haya abidesidir. Efendim, Hazreti Peygamber'in iki kızıyla evlenmiştir. Bu nedenle Zinnureyn'dir. Sakın ona dokunmayın. Diğer yandan Hazreti Peygamber dönemindeki orduları Osman finanse etmişmiş gibi bir iddia dillendirilmiş veya bu tarz iddialar kaynaklara sokuşturulmuştur ve böylece Hazreti Osman'a yönelik tepkileri veya onunla ilgili kötü sözlerin üzerini örtmek veya perdelemek gibi bir gaye güdülmüştür. Bu itibarla da Hazreti Osman meleklerin bile haya ettiği Osman olmuştur. O zaman şöyle bir soru sorarsak acaba ne dersiniz? İbni Mesud onun döneminde hem de Medine'de mescidin içerisinde sopa yedi ve komaya sokuldu. İki kaburgası kırıldı. Meleklerin haya ettiği Osman, ar ve haya abidesi olan Osman niçin mesela İbni Mesud'u dövenleri cezalandırmadı? Böyle sorun. Ya da Ebu Zer el-Gıfari eleştiri yapıyor diye 3 kez Ebu Zer el-Gıfari sürüldü. Önce Şam'a, Şam'da Muaviye'yi eleştirdi. Medine'ye sürüldü yine Osman'ın emriyle. Bu sefer Medine'de de eleştirilerine devam edince doğru Rebeze'ye gönderildi ve o sahabe tek başına bir mezrada ölüme terk edildi. Onu sürgüne gönderirken niçin acaba hiç ar haya etmemiştir diye bir soru sorsak ne dersiniz? Ya da Ammar bin Yasir yine komaya sokulacak derecede dövüldü ve bayıldı, öldü diye bıraktılar. Madem öyleyse bakınız bunlar da var. İşte Hazreti Osman dönemindeki yönetim problemlerinden kaynaklı sorunların üzerini örtebilmek için bu tarz iddialar dillendirilmiştir ve Hazreti Osman'a dokunmayın mealinde mesaj verilmiştir. Dolayısıyla da onunla ilgili dile getirilen iddialar bu tarz saiklerle üretilmiş içi boş haberlerden başka bir şey değildir. Ve sahabe döneminde Hazreti Osman'a Zinnureyn dendiğine dair veya meleklerin haya ettiği Osman olduğuna dair hiçbir şey bulamazsınız. Ancak daha sonradan rivayetler üretilmiş ve bunlar Hazreti Peygamber'e isnat edilerek meşrulaştırılmıştır. Mesele bundan ibarettir. Dolayısıyla da Hazreti Osman'la ilgili Bana gösterilen reaksiyonlarda dile getirilenler, efendim o meleklerin bile haya ettiği Osman'dır, o ar veya haya abidesidir, efendim o Zinnureyn'dir gibi iddiaların veya sıfatların arkasında böyle bir tarihi background'unda olduğunu bilin. Yine de siz itiraz edin ama beni dinlemeyin. Gidin sizi mutlu edenleri dinleyin. Daha rahat edersiniz. Hem de mutlu olursunuz. Neden beni dinleyip de kafa konforunuzu bozuyorsunuz ki? Neden cevap verme ihtiyacı hissediyorsunuz ki? 3 günlük dünyada kendinizi niye yoruyorsunuz üstelik? Evet değerli dostlar, Hazreti Osman'a verilen Zinnureyn veya meleklerin bile haya ettiği Osman, ar haya abidesi Osman iddialarının arka planındaki saikleri sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım maksadımı izah edebildim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.